Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Büyük güne az kaldı. Büyük gün ne? Nebati Bey'in ve onun yukarıdaki patronu Sayın Recep, Sayın Tayyip, Sayın Erdoğan'ın hayalinin gerçekleşeceği gün. Yani doların artık tepetaklak gideceği ve bütün döviz mevduat hesaplarının çözülerek kur korumalı mevduat hesabına dönüşeceği gün geldi. Gelmek üzere. Öyle düşünülüyor, öyle biliniyor. Tabii ki yanlıştı. Yanlış olacağının en başından beri aklı başında bütün iktisatçılar söylüyor. Beni pek aklı başında <laughs> saymayabilirsiniz, önemli değil. Ben söylüyorum, üç yıldır söylüyorum bunları burada ama benim söylemem önemli değil. Diğer çok bilinen, çok tanınan, çok ünlü arkadaşların söyledikleri daha önemli. Çünkü bütün dünyada böyledir ve ben böyle şeylere alınmam. Neyin söylendiği değil, kimin söylediği önemlidir. Bir cümleyi benim söylememle bugün çok tanınmış, çok saygıdeğer, çok yüksek itibarı olan ve medyamızın, tabii ki muhalif medyamızın şu anda çok sevdiği bir arkadaşımız söylerse o lafın bir değeri oluyor. Öyledir ama. Buna sakın aa ya ben bunu söylemiştim ama kimse dinlemiyor diye falan demeyin. Çünkü öyle bir zamanlar ben de düşünürdüm. Sonra hayat bana öğretti ki eğer birileri sizin söylediğiniz lafı siz söylediğiniz için önemsemiyorsa bilin ki o lafı önemsedikleri biri söylerse o göklere çıkarlar. Böyle, evet. Şimdi olacak olanları bugün gelin biraz sohbet edelim. Tabii kısacık bir sohbet olacak. Bugün ayın yirmi ikisi, yirmi iki Mart yani. Döviz ya da kur korumalı mevduat hesabına geçiş tarihi diye biliyorum. Ya da yirmi üç Mart, şimdi yirmi üç Aralık olabilir. yirmi iki Aralık diye hatırlıyorum. yirmi üç Aralık da olabilir. Bankacılıkta valörü biliyorsunuz. Yatırdığınız para ee, bir gün sonra hesabınıza geçer. Ama bir parayı çekmek istediğiniz zaman da sanki bir gün önce çekmişsiniz gibi hesap yaparlar. Bankacılık bundan iki gün kazanır. İki gün deyip geçmeyin. Bir ayın on beşte biridir. <laughs> Yani, yani milyarlar milyarların döndüğü piyasalarda bunlar önemli günlerdir. Buna valör denir. Şimdi bakınız, çok basit, çok kolay akılda kalsın diye bir hesap yapacağız. Hep beraber yapacağız. Hep beraber yapacağız. Benim hesaplarım biliyorsunuz akılda kolayca kalabilecek şekildendir. Dün çok büyük yanlış yaptığımı sabahki videomda sonradan arkadaşlarım hatırlattılar. Gerçekten kafayı yemişim o anda. Sonra düzelttim dün geceki canlı yayında ama bir kez daha söyleyeyim.
Dün bir dolar altının, yani iki yüz liralık bir kupürle bir gram altın alabileceğini söylemiştim. Oysa altının gramı dokuz yüz otuz liraymış. Tabii yanlış, yanlış yaptım. Özür dilerim hepinizden. bir gram değil, sıfır yirmi beş gram altın alınabilir. Yani bir gram altının dörtte biri ancak alınabilir iki yüz liralık kupürle. Böylece bir yanlışımı da düzeltmiş olayım. Şimdi diyelim ki yirmi iki Aralık'ı kabul edelim. iki bin yirmi biri kabul edelim. Arşive baktım, girdim, gazetelere baktım. Çok kolaydır. bir dolar yirmi iki Mart, e, özür dilerim, yirmi iki Aralık iki bin yirmi bir tarihinde kaç Türk lirasıydı diye yazın Google'a, sizin karşınıza hemen şak diye çıkacaktır. Ben baktım, bir dolar on lira yetmiş sekiz kuruşmuş. yirmi bir Aralık'ta açıklamıştı Erdoğan yeni sistemi. on sekiz otuz altı idi dolar. O açıklama olduktan sonra birden paniğe kapılındı insanlar, piyasalarda daha doğrusu, ama gece. Erdoğan'ın açıkladığı saatle, yani gece saat yirmi ile sabah saat sekiz dokuza kadar dolar düştü. Ayın yirmi ikisinde ise arşive girin lütfen bakın, bir dolar on yetmiş sekizden işleme başladı. on lira seksen kuruş diyelim, kolay olsun diye yetmiş sekizde zorlanabilirim. Bugün itibariyle bir dolar on lira seksen dört kuruş idi. Ben baktığımda en son. Yine onu da kolay olsun diye, çünkü bunu yirmi iki Mart sabahı çekiyorum. Onu da kolay olsun diye on dört seksen diyelim. Demek ki dolar, bir dolar Türk lira karşısında üç ayda dört lira değer kazanmış. Peki. yüz bin dolarını, yüz bin çünkü kur korumalı mevduata yatırdığınızda sizin paranız yine dolar. Ancak o günkü kur üzerinden çarpılıyor, T L'ye dönüştürülüyor. T L üzerinden faiz alıyorsunuz. Ama yatırdığınız para yine orada dolar olarak not ediliyor. Ha, bu kişi bize bugün yüz bin dolar yatırdı. Bugünkü karşılığı bir milyon yetmiş sekiz bin ve biz buna üç ayda yüzde on yedinin, e, yıllık yüzde on yedinin dörtte biri ne yapıyor? Yüzde dört faiz vereceğiz. Tamam, peki. Ve bu hesap böyle yapılıyor. Bir nokta, yani bir milyon yetmiş sekiz bin lirada bankaya yatırılıp üç ay sonra, yani yarın, yarın yüzde dört faiz kazanmış olacak. Bunun da e, ben yaklaşık yapıyorum yine bir milyon diyorum. Kolay kolay olsun diye çok fazla fark etmiyor. Demek ki yirmi iki Aralık iki bin yirmi birde bir bankaya yüz bin dolar yatıran bir kişi Türk lirası olarak kırk bin lira faiz alacak.
Tamam mı efendim? kırk bin lira faiz alacak. Tamam peki güzel. Bunu bir tarafa koyalım. Bunu banka ödeyecek he. Ama kur farkı olarak kaç para alacak? Kur farkı olarak yüz bin dolar çarpı dört, dört yüz bin lira alacak. Hayır tabii. O dört yüz bin liradan bankanın ödeyeceği kırk bin lira düşülecek. üç yüz altmış bin lira alacak. Yani devlet. Devlet dediğiniz ne? Her zaman söylüyorum. Biz, biz. Sen, ben, o, biz, siz, onlar. Bankada hayatı boyunca belki de bir tek kuruşu bile olmayan milyonlarca, milyonlarca, milyonlarca insan. Zaten bırakın bankayı, cebinde hiç parası olmamış milyonlarca insan ödeyecek. Neyle ödeyecek? E, basit. Tüketim vergisiyle ödeyecek. Aldığı, satın aldığı her şey için vergi ödeyecek. Başka gelir vergisi ödeyecek. Maaşlı ücretli ise devlet kesecek kaynağında, patronun yanında çalışıyorsa yine patron kesecek kaynağında. Bazı patronlar onu maliyeye de ödemeyecek ama gelir vergisi ödeyecek. Başka enflasyon vergisi ödeyecek. Yani hayat pahalılığı vergisi ödeyecek. O nasıl? İşte görüyoruz. Petrole, benzine, elektriğe, suya, her şeye gaz, zam sürekli. Zeytinyağına, ayçiçek yağına, peynire, zeytine, ekmeğe, dolmuşa. Ya ne düşünürseniz paltoya, ayakkabıya, kitaba, düşündüğünüz, aklınıza gelen her şeye zam geliyor. Bu da bir tür vergidir. Enflasyon bir tür vergidir canlarım. İşte bizler, bankada bir kuruşu olmayan bizler de Türkiye'de sadece sadece benim tahminim o, görünen kadar o daha doğrusu hesaplara bakıldığında üç yüz bin kişi hesap açmış galiba kur korumalı mevduat hesabını. üç yüz bin kişiye. üç yüz bin kişiye bu parayı biz ödeyeceğiz. Daha bu ilk üç aylık. Kimisi altı aylık yatırdı. Kimisi dokuz aylık, kimisi bir senelik yatırdı. Daha neler olacağını bilmiyoruz. Peki bizim günahımız ne? Bizim hiçbir günahımız yok. E suçumuz ne suçu? Bir suç işleyecek bir şey yapmadık ki biz. Aksine biz bu iktidarı iktidara taşıyan kafaların suçlarının, hadi suç demeyelim peki yanlış olur, oy kullanmak suç değildir. Hatalarının, kusurlarının ceremesini çekiyoruz. Yazık oluyor tabii ki. Elbette yazık oluyor ama A K P seçmeni genelde böyle şeylerin farkında değil. Devlet ödüyor. Bitti onun için devlet ödüyorsa. Hatta pek çoğu da devlete düşmandır onların. Ödeyiversin. Ya kardeşim devlet ödüyor da devlet sensin be. Sen devletin sahibisin. Siyasetçi devletin sahibidir ki. Siyasetçi senin adına, senin verdiğin yetkiyle, senin verdiğin vekaletnameyle devleti yöneten birisi. Ne büyütüyorsun onu?
Niye karşısında boyun kırıyorsun? Ellerini göbeğin üstüne bağlayıp gözlerini ayak uçlarına dikiyorsun mahcup damatlar gibi. Hasılı bu devletimiz, bizim devletimizi yönetenler devletimizdir. Bizim devletimizi yönetenler bir, üç yüz dört yüz bin kişiye ya bir milyon kişiye diyelim. Hadi yok ya bir milyon kişiye para kazandırmak için, ama ondan daha önce de inanın o bir milyon kişiden daha önce bankalar batmasın diye bu sistemi getirdiler. Özel bankaları bir an için bir tarafa koyun. Kamu bankaları faizler yükselseydi, değil mi canlarım? Bu dört yüz bin lira farkı diyelim ki, tabii o kadar da faiz çıkmaz diye bankalar ödeyeceklerdi. Yapmadı Recep Bey. Yapmadı ya. İnatlaştı. Nas dedi, nus dedi, pas dedi. Yapmadı abi. Oysa devlet adamı sorumlu olan birisi öyle davranmamalıydı. Öyle davranmazdı. Söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti ülkesinin ve milletinin sorunlarının başında bir numaralı sorun A K P Genel Başkanı'nın zihniyetidir. İddiacı, ısrarcı ve bir şeyi bilmediği halde biliyorum diyen zihniyetidir. Bu zihniyetten nasıl kurtulacağız? Demokratik bir yolla kurtulacağız. Başka bunun hiçbir lamı cimi yok. Nasıl ki Erdoğan faiz sebep enflasyon netice diyorsa, ki yanlış ise o, ama ben size bizim ekonomimizin doğrusunu söyleyeyim. Türkiye'de ekonominin berbatlığı neticedir. Bu neticeye, neticeyi yaratan sebep ise A K P Genel Başkanı'nın zihniyetidir. Bu zihniyet Türkiye'yi cari açıkla yönetmeye yirmi yıldır adeta alıştı. Rahmetli babaanneciğim alışmış kudurmuştan beterdir derdi. Evet, alışmış insan artık o alışkanlığı bırakamaz. Sigara tiryakileri gibi, alkol tiryakileri gibi, alkolikler gibi. Cari açık vermeye alışmış bir ekonomi. Cari açık vererek ekonomi yönetmek çok kolay çünkü. Neden? Borçlanıyorsunuz, alıyorsunuz dışarıdan her şeyi ithal ediyorsunuz. Her şey derken yatırım maddelerinden bahsetmiyorum, yatırım ürünlerinden bahsetmiyorum. Ve her şey, ze- zeytine kadar hatta. Fasulye, pirinç, bulgur, incik, ot, saman, ne bulursanız. Ve tabii ki diğer pek çok ürünü. Et, et, ağaç. E bunları dışarıdan getirirseniz ve bunları cari açıkla ya da borçlanarak getirirseniz işte böyle olur.
Ha siz borç alsaydınız da aldığınız borçlarla yatırım yapan ya da fabrika yapan fabrikalar üretseydiniz, araştırma geliştirme yöntemlerinizi e, büyütüp dünya çapında icatlar yapabilseydiniz, yani mucit olabilseydiniz çok şey değişirdi. yirmi seneyi Kur'an kurslarında geçiren bir nesille ancak buraya kadar gelinirdi. Buraya kadar gelindi. Gençlerimizin kimilerine ha- haksızlık etmiyor muyum? Elbette haksızlık ediyorum. Beni affetsinler. Ama onların ne günahları var? Onların ne kusurları var ki? Onlar olağanüstü eğitimli gençler. Ama çoğu kaçtı gitti. Her zaman söylüyorum, bir kez daha söyleyelim. Türkiye'nin en başarılı gazetecileri Türkiye'de değil. Neden? E Türkiye'de başarılı gazeteci çalışamaz, çalıştırmazlar. E sen nasıl çalışıyorsun? Ben gazeteci değilim ki ya. Ben haber yapmıyorum ki. Ben kendi düşüncelerimi söylüyorum. Onlar benim düşüncelerimden falan pek korkmuyorlar aslında, size de söyleyeyim. Ama ben gerçekten gidip bir yolsuzluğu bulup haber yaparsam benim ağzıma tükürürler. Gırtlağımı sıkarlar. İki dakikada beni yok ederler. Ben gazetecilik bilmiyorum ki. Ben bar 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 konuşuyorum. Ama Türkiye'nin, bütün Türkiye'nin acı gerçeklerini, hırsızlıklarını, soygunlarını anlatan, belgeleyen gazetecilerin hemen hepsi dışarıda çalışıyorlar. Hepsi dışarıdalar. Türkiye'ye gelmeye kalksalar daha uçaktan inerken ya da ne bileyim işte bir sınır kapısından girerken tutuklanıp hapse atılırlar. yedi sekiz senede hakim karşısına çıkarılmazlar. Kimse de neden çıkarmadın diye soramaz bile. İnşallah. Tabii evvelden de o. Şimdi en geç yapsalar en çok iki bin yirmi üç yılının Haziran'ına kadar yaparlar. iki bin yirmi üç yılının Haziran'ından sonra kimsenin kılına bile dokunamazlar. Bunu lütfen not edin. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.